Şu an hareket edemiyorum arkadaşlar, katil dibimizde olduğu için.
Burada belli olmuyor bu arada. Bak adam bir de yürüyor.
Evet, buradan hiç belli olmuyor.
Adam yürüyor ya bir de. Aha.
Görme görme gör. Şu an görmedi harbiden. Çok güzel, çok güzel, böyle durmaya devam. Daha güzel oldu, burada hiç gözükmüyor. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ben merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün başlıktan gördüğünüz üzere Murder Mystery ikide küçük karakter olarak ölmüş Murder'ın kestiği adamların içine oturma emojisiyle oturarak Murder'ı trolleyeceğiz. Orada aslında bir ölü adam varmış gibi yapacağız ama onun içinde olacağız. Yani birazdan zaten göreceksiniz.
Hey.
Bunun için bize küçük bir karakter lazım arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şöyle mini plushie diye bir şey getiriyor adamın biri. Bu elli altı Robux şu an arkadaşlar ama ilk geldiğinde hızlı olursanız beleşe alabiliyorsunuz. Ben beleşe aldım tabii ki.
Ben alamadım.
Klasik et. Şunu yapalım, fark etmez zaten, önemli olan o değil de. O ola dursun arkadaşlar. Buradan küçüklüğü falan da şu komple böyle sıfır <laughs> yapacaksınız. Şu an küçük karakter, tabii yumurta kafa yaparak daha küçültebiliriz bunu. Ben hemen bir yumurta kafa da yapmayı deneyeyim. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Yumurta adam oldum şu an. Görüyorsunuz. Tam oyuna başlayınca reset çektim arkadaşlar. Karakterim böyle kaldı. Sonra anlamadım, bir şeyler oldu. Bu duruyor hala <laughs> böyle, anlamadım, oyun bozuldu. Şu an yumurta kafa yaptım arkadaşlar. Daha da küçüldü. Şöyle göstereyim. Normalde bu şöyleydi. Şu an bu şekildeyiz arkadaşlar. Bakın demin bu adamla aynıyız. Şimdi daha küçüğüz. Çok güzel. İşte bu şekilde küçük karakter yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra adamların içine saklanarak trolleyeceğiz. Adam şurada pusacağım ben arkadaşlar. Adam bir öldürsün bir, bir iki kişi, kişi, bir iki kişi.
Bir iki bir.
Bir iki kişi, kişi, kişi. Ondan sonra içine geç. Ömer sen murder'ı ara.
Tamam.
Ben nereye geçsem pusmak lazım bir yere şimdi. Şuraya.
Bu ortadaki bloklara geç, kendi üstüne atayım.
Yok. Burası güzel. Murder nerede?
Bakıyorum.
Hadi öldür artık bir iki kişiydi.
Bu mu? Bu olabilir.
Biraz olayların içine girmek lazım.
Peşime taktım. Geliyor. Bu mu? Bu mu arkadaş?
Şurada hemen parkur yapacağız arkadaşlar. Hup. Nasıl la? Heh.
Orada yok. E, şu mu acaba ya? Bu gizli yerlere gidiyor ama. Bakıyorum şöyle çaktırmadan. Bu değil herhalde. Kesmedi.
Arkadaşlar kanala abone olmayı da unutmayın bu arada. <laughs> Gelmişken söyleyeyim.
Katil kimseyi vurmuyor.
Ya ben rastgele birine sıkacağım. Kim Ömer?
Ha bu bu bu.
Ah tamam, güzel güzel güzel.
Bu.
Arkadaşlar ben pusmaya gidiyorum.
Bak nasıl buldum ama.
<laughs> Şimdi bir, bir iki kişi öldürürse inşallah.
Aa!
Buraya çekme Ömer bunu. Vallahi vuracağım şimdi ha.
Beni göremiyor ha.
Adam kesemiyor ya, bir tane öldürsene lan birini.
Ha benim yere, ha benim yer şu tab şeyi geçiyor.
Orada birini öldürdü herhalde.
Evet.
Öyle mi?
Ama kötü öldü. Küçük olan bir de.
Ha. Nerede ya? Allah Allah.
Burada.
Ne kötü bir katil. Üstüme gelirse vurmak durumunda kalabilirim.
Ben bakıyorum abi, geliyor gelmiyor. Seni kurtarıyorum abi.
Kurtar kurtar.
Ben kurtardım. Ben kaçtım tamam. Aa, birini daha kesti. Yok bu da yerde öldü yine.
Dur bakalım, bir şey deneyeceğim şimdi.
Lan trade'imi kabul etti adam. Aa göremiyorum. Değil lan dedi.
Tamam, şimdi gidiyorum arkadaşlar.
Hala yaşıyorum.
Olay içine kadar giriyorum şimdi. Hop hop.
Yoksun.
Biraz daha güzel ölseymiş adam, iyiymiş.
Aa abi.
Yanımdan geç, yanımdan geç.
Aa.
Aa, öldürmedi. <laughs> Harbi öldürmedi. Arkadaşlar şu an işe yarıyor taktiğimiz. Ömer adamı getir bakalım, bu sefer öldürebilecek mi? Bak hala yanındayım. Yine öldürmedi. Hala yaşıyorum arkadaşlar adam. Ömer.
Pardon.
on iki saniye kaldı, bizim taktik işe yaradı arkadaşlar. Vurabiliriz artık.
Ha, nerede?
Bu katil kazanmamalı. <laughs> Zaten kazanamıyor aslında. Hop şöyle. Aa, tam da vuruyordum ha. Arkadaşlar taktik işe yaradı. Bak mesela şöyle ölmeleri lazım adamların. Bak şöyle içine oturacaksınız arkadaşlar bu şekilde. Gözükmüyor öyle olunca.
Ben mesela bir kere yapmıştım. Güzel olmuştu. Hiç gözükmüyordu.
Arkadaşlar evet, o şekilde ölünce adam hiç gözükmeyebiliyorsunuz. Deminki yatan adam mesela bir tık sıkıntıydı ama yine de görmedi. Rastgele seçelim ya, çok önemli.
Bunun kafası falan gibi de görmüş olabilir.
Dikkatli bakmazsa belli olmuyor zaten.
Evet.
Şöyle oturuyorsunuz arkadaşlar. Hop hop hop. Niye oturmuyor ya? Heh.
Benimki de oturmuyor.
Burası eğimli falan mı ondan mı?
Yok.
Ha.
Buraya oturmuyor.
Kafası böyle mi? <laughs> Heh, şimdi oyunumuz bir daha başlıyor. Yine şerifiz. Allah, neyse iyi. Şimdi hemen şerif Murder'ı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Murder bulana kadar ölmememiz lazım.
Ben böyle ben arayacağım. Sen saklan, ben arayacağım.
Murder'ı da vuramıyorum şu an, amacım kaçmak olduğu için. Şuraya girebiliyor mu ya? Bak bu falandır şimdi. Vallahi vururum, git.
Tamam, bu değil anlaşılan.
Dışarıda dört kişi var şu an.
Burada parkur yapıp üst kata çıkacağım.
Bir kişi, bir kişi daha geldi.
Hop. Eh.
Aha bu bu bu. Siyah saçlı bak şu.
Hangisi hangisi? Siyah saç. Tamam.
Yüzü yok.
Yüzü yok. Tamam, ben ben ben.
Ama yüzü yok, kafası değil.
Tamam bu. Şu adam güzel ölmüş aslında. Onun içine geçeceğim. Geçeceğim. Hadi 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 görme.
Aha, aha, aha ben öldüm.
Ömer oyala oyala oyala.
Tamam öldüm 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 tamam.
Tamam, çok güzel.
Biraz daha ha, öyle. Fena değildi aslında.
Biraz güzel yapmaya çalışıyorum da. Ha. Şu an fena değil bence.
Biraz döndürsene. Adamın kafasına gitsin ki senin kafanda. Yani senin yüzün.
Tamam, iyi iyi.
Ben bakayım katile. Katil lağımda.
Tamam tamam. O zaman şunu biraz da ayar. Aa bak şimdi nasıl?
Daha iyi. Sence?
Bence de.
Öbür taraftan çıkıyor ama lağımın.
Tamam arkadaşlar, şu an gayet güzel bir şekilde <laughs> pusuyoruz. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle ekran şeyini de alalım.
Dışarı doğru geliyor. Dışarı doğru geliyor yavaş yavaş.
Aha. Bak.
Geliyor.
O git ittirecek mittirecek şimdi. Ya Allah'ım yarabbim.
Geldi.
Vallahi bunu vururum ha. Şu an hareket edemiyorum arkadaşlar, katil dibimizde olduğu için.
Buradan belli olmuyor bu arada. Bak adam bir de yürüyor.
Evet, buradan hiç belli olmuyor.
Adam yürüyor ya bir de. Aha.
Görme görme gör. Şu an görmedi harbiden. Çok güzel, çok güzel, böyle durmaya devam. Daha güzel oldu, burada hiç gözükmüyor. Arkama geçmediği sürece sıkıntı yok.
Gidiyor.
Geçerse de vururum.
Gidiyor şu an.
Çok güzel arkadaşlar, şu an pusuyoruz.
Yani iki kişi kalmış, öbürü de küçük adam.
Çok güzel, çok güzel. Kaç kişi var şu an?
İki.
İki kişi var arkadaşlar. Biri biziz.
Öbürü de küçük adam. Lağımda o da. Lağımda bekliyor.
Aslında üstümüzdeki renk arkamdan.
Katil, katil arkandan geliyor. Ha oradan.
<laughs>
Şuradan. Ha yok, oradaki merdiven var yani.
Aha.
Oradan çıktı.
Ha. Arkadaşlar şimdi aslında üstümüzdeki tişörtten dolayı da Aa!
Geldi.
Ha, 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 görmedi.
Aa, bak görmedi.
Görmedi. Vallahi mükemmel bir taktik arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. X P X P kazarken. Mükemmel, mükemmel. Bu arada tişörtümüzde bayağı canlı renkleri var arkadaşlar. Dikkat çekiyor. Ona rağmen bir de yani lacivert falan yapsam hiç gözükmez. Gözükmez. Bu arada terlik hayvan tişörtlerini de açıklamaya koyarım. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. beş Robux alan herkese arkadaş ekliyor. Çok güzel. Son yirmi saniye kaç kişi var Ömer?
Bakayım. Yine iki.
iki. Şu aa, o adam ölecek ve tek kişiyim arkadaşlar şu an.
Aa bunu kesti.
Şu an öldü diğer adam. Şu lağımda falan şu an Ömer'den izliyorum. Şu an chatte biri söyle.
Aa abi geliyor. Geldi.
Aha. Burada. Ha, dur.
Aha.
Harbi kazanıyoruz. Kazandık. Vuraydım bir de. <laughs>
Dans et.
Dur. Hov.
Ayı. <laughs> iki de iki arkadaşlar. Şu an taktiğimiz mükemmel işliyor. Böyle bir şey olamaz. Harbiden işliyor. Herkes küçük karakter oldu. Aa bak bu arkadaşımız şey arkadaşlar, bizim tişörtten alan bir arkadaşımızdı.
Kaç kaç.
Arkadaş ekledim o yüzden. Bak o da küçük karakter. <laughs> Videoda selamlar olsun arkadaşlar ona.
Evet.
Taktik gerçekten mükemmel işliyor. Demin özellikle gösterdiğim şey de bayağı işe yaradı arkadaşlar. Zaten gördünüz. Mükemmel yahu. <laughs> Allah yine şerif verdi. Bir murder üç şerif olduk. beş turda mı dört turda mı? Böyle bir şey olamaz ya.
Sen mas masanın altına girebiliyor musun?
Yok giremez.
Ee,
Ben şimdi pusacağım arkadaşlar biraz. iki dakika üç dakika.
ben arayış yapacağım.
Ve pusalım. Bu adam değildir inşallah. Vururum. Vururum. Tamam bu değil.
Ben bakıyorum ben bakıyorum. Ortaya bakıyorum.
Bunlar değil arkadaşlar. Şu adam hala olabilir bu arada.
Ortada ortada bir sürü kişi var.
O geziyor.
Bunlardan biri.
Bundan şüpheleniyorum. Üstüme gelirse vururum. Tamam bu değil gibi. Ama çok şüphelendim. Tam üstüme koştu.
Sen saklan. Koş. Ben kontrol ediyorum abi.
Şurada. Ha Ömer sen kontrol et, kontrol et, kontrol et.
Öldürürse öldürür. Ha bu. Oymuş.
Oymuş değil mi?
Hı, çok yavaş koşuyor ama zaten yakalayamaz.
İyi ki kaçmışım. Sezgilerime çok güvenirim arkadaşlar. Şu an vurabilirim ama vurmayacağım yine. Şuraya bile saklanabilirim ya aslında.
Adam öldüremez, çok yavaş koşuyor.
Bir kişi öldü. Bak şerif ben olduğum için ölmüyordu adam. O da iyi. Şerif çıkmak aslında iyi. Ya yoksa bu adam şimdi on kere vurmuşlardı. Bir iki kişi ölsün bari ya.
Bana gelmesin de ben çekmeyeyim.
Küçük adamların ölmesi kötü ama arkadaşlar. Onlar için tam saklanılmıyor. Şu an ben Ömer'den izliyorum ama şöyle hatta gidelim. Bak şurada hala. Armut gibi arıyor ya. Hadi ya.
Ben öleyim mi abi şöyle? Ha? Benim içime de giremezsin de kimseyi kesemiyor ya.
Yok ya. Ha, tamam öl ya da.
Tamam deneyeceğim. Ben, abi geliyor mu sana?
Zaten ikimiz de aynıyız ya, o zaman daha da iyi olabilir belki, bilmiyorum.
Çekiyorum. Şuna yaslanacak şekilde yapacağım.
Tam yazsan o şekilde.
Şöyle. Ha kesiyor. Kesemiyor. Ha kesti.
Gördüm. Şimdi ben bu adama gözükmeden oraya geçmem lazım da.
Kaçarsın zaten.
Görme. Tamam.
Şu an oldu gibi. <laughs> Ya vurmasana vallahi sıkacağım bak, çok sinir oluyorum.
Olsun.
Çalı videosunda da aynı. Şu an ya görmedi gibi.
Benim kafam senin kafan gibi duruyor. Yani kafam gibi değil.
<laughs> İkimiz de aslında mor falan olsaydık hiç belli olmazdı da.
<laughs> Aa.
Aa görmedi. Ben gördü sanmıştım. Üstüme geliyor diye düşünmüştüm.
İşe yarıyor bu arada.
Böyle bile işe yarıyor arkadaşlar. Adam orada katil heyecanıyla bir şey yapamıyor. Şu an hala yaşıyoruz. Ne olur da olmaz silah tuşunda.
Ya abi uzaktan ölü gibi duruyor mesela.
Aynen öyle.
Bak görüyor musun abi? Bak benden bak.
Arkadaşlar hala çok iyi durumdayız. Bunu vuracağım. Zaten öldüremiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Mükemmel bir vuruşla da bitiriyoruz işini. Çok güzel. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.
Taktik de çok işe yaradı zaten. Adamı, adamları yerle yeksan ettik ya, böyle bir şey olamaz ya. Görüşürüz arkadaşlar.